Sports F C twenty-six.
Yeni ofansif sekizimiz bu.
To hate our cards. So Us.
Oğlum Ederson falan var ya.
Fener'de de mi şey yok, moderatör yok?
Moderatör işi şov ya. Onu da biz yaparız.
so Guys, let's go. Uh...
Fener'inkini ben de izlemedim. Ben yayını kapattığım ana denk geldi bu. Yarın izleriz.
Buranın mesela buranın kartlarının iyi olması lazım. Buraya da Ederson falan gelmiş abi.
Tabii Fener'in de reytingler yüksek.
Tamam, en son Galatasaray'ı izleyelim o zaman.
Hı, Fener'de on dakika.
First one is Peace seventy-five. seventy-five. About shoot was eight.
eighty-five,
eighty-five.
eighty-five is strong, huh?
Bro, you, you don't see my last goal. Huh?
Yeah, top corner, top.
Şut seksen beş değil de seksen üstü.
Bir abarttı, bir abarttı.
No, was eighty-five before?
eighty-five?
Yeah.
Okay.
Pass.
Dribble.
Yeah, the dribble.
seventy-nine is very bad on dribble. I'm midfield.
Kaç derece abi sence?
altmış yedi.
Not uh, sensationalist.
Şutu mu? seksen değildir ya bence.
yetmiş sekiz falan değil mi?
Oralar.
seventy as well.
No, I think it's more high a little bit.
Ederson biraz mutsuz gibi geldi ya.
seventy-five.
Yeah.
Daha yeni geldi ya takıma.
İlk maaşı yatmamıştır daha.
Fiziko.
Bunlar bir de Brezilyalı abi hepsi. Bunlar arkadaştır.
This it's my stronger.
Ya sen
<laughs> It's my best. I put it eighty-five as well.
Higher?
Hmm?
It's high,
Fizik nasıl seksen beş abi?
Oğlum ne yaptı Kartal'a?
Olacak.
Fena abarttı, fena.
Çok yazdı ya.
Dribbling yetmiş.
Kayrağı mısın ya?
eighty-three.
eighty.
On the half, eighty-one. Okay,
Tamam, bu seksen bir olabilir.
Let's go start.
seksen diyorum ben de hadi.
göre ama seksen üç.
Ama kendini walkout yaptı moruk.
seventy-seven. Uh,
Fred hakikaten akıllı adamsın. Bak ilk defa böyle bir şey gördüm. Bak şunu yukarı çektin ya, hep bakmaya çalışıyordum kaç yazdı diye. Hakikaten zeki adam. Pasını yapsana. Kilit pasını doksan iki yapsana. Vallahi beklenmedik bir hareket yaptı. Az önceki videoda bakıyordum bizimkiler hani az önce kaç yazmışlardı falan, onu kovalıyordum kendi iç dünyamda.
Ben de öyleydim Çağrı.
Allah kahretsin ya. Nesi sen de mi öyleydin?
Bu burada akıllı da sağda geriye atıyor.
Evet, Bir de Orkun'un yedileri dokuz gibiydi.
Orkun bir de sıfırı ne yaptı biliyor musun? Kapalı parantezlerden sıfır yaptı. Onu gördünüz mü?
Topçunun öylesi makbuldür abi, güzel.
Doğru.
Yine iyi.
Topçunun okuma yazma bilmeyeni makbul.
Bize gelsin.
Come on guys.
Bizim videoda konuşuyoruz.
Sen bizimkileri gör bir de aynen.
Come on guys.
Aa.
Fena abarttı ya, fena.
Azmış ama yetmiş bir.
Pass. I think it's
Kanka dağlara taşlara vuruyor. Normal.
sekiz.
Come on guys. Dribble, dribble.
Dribble.
Bro, they, they put the pass seventy, dribble me sixty-five.
Maybe six zero.
Yeah.
Oha.
Oo.
Brazilian, Brasilia quality.
Boyu kısa ya.
Orta ya. Orta
Brezilya boost'u almış.
Defensive.
Brezilya boost'u.
Defans vardır seksen iki.
seventy-six.
Yok.
We are good.
Oğlum dribble'ı seksen iki oğlum. Defans nasıl yetmiş altı ya?
Physical.
You put this.
Kanka işte Brezilya işte.
five.
Oradan ekstra.
Nah, come on. Not bad, eh? And here, last one.
seksen.
Ah.
Good.
Good. Yeah, not bad, not bad.
Orkun'un kart daha iyi.
But my shoot can be better, guys. Thank you, thank you.
Speed.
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 Abi nadir değil mi bu kartı?
What's my seventy-seven?
Yeah, falan seventy-seven.
Eh, around there.
seventy-seven?
Yani seksenden düşük mü demek oluyor Hasan?
Asensio'nun hızı kaçtır lan?
Ha, yavaştır ya.
Yavaş
Yavaş değil mi?
yetmiş, yetmiş iki falan.
yetmiş beş falan
Max yetmiş beş bence.
Yeah, I put high.
Seven, eight, eight.
Yeah, they put high. For
Şut seksen iki.
eight, seven, eight, eight maybe.
Okay.
Oğlum o nasıl bir sekiz ya?
O ne oğlum?
Same.
O nasıl bir yedi abi?
Oğlum bunlar iki-
O nasıl bir yedi ya?
Topçular hala ya- yazmayı bana Baksana.
Bu adam iş yapar işte. Ne yapıyor abi ya bu?
Yalnız büyük de Sıçtı oraya seksen yedi seksen sekiz çok değil mi ya?
Marco ne yapıyorsun kralın ya?
Sonsuz mu demek istiyor?
Dribble.
Buradayım diyor.
Büyük topçu oldu buradan belli.
Buradayım diyor.
They don't put high.
eight zero.
Dribbling'i vardır ya, seksen beş falandır.
Hmm,
Pas Dribbling fazladır.
seksen dört, seksen dört olabilir.
Pas çok yazdı.
I like to press, you know, but
seventy-eight. I put seventy.
Let, let for me, let for me. Defense for you.
seventy-eight for me.
seventy-eight?
Nah, I think it's high.
seventy-five?
I think seventy-five, no.
Yeah, seventy-five.
Defans çok dedi ya.
Değildir ya defans.
yetmiş beş fazla dedi oğlum.
Sağ kanatsın sen.
altmış
seksen, seksen dört overall kart yaptılar.
Berkan abi. Eyvallah.
Yeah, it looks strong.
seventy-seven, no? seventy-seven, seventy.
seventy-five?
Yeah, seventy-five.
Yeah?
I think it's okay.
Oyunu oynamayanlar biraz gerçek hayatta göre sallıyor ya, orada patlıyorlar.
eight four, eight five.
Yeah, around there.
eighty-four?
eight four.
seksen iki.
Around there. I think.
seksen dört.
Okay.
Oha.
seksen dört bir tık fazla.
Nadir değil ki.
Hadi Demek oynayamıyorlar ki.
Okay. Shoot.
Çok fazla salladı abi.
Oh my days.
Belliydi ama.
They don't see videos.
Okay.
Modlar düştü amına koyayım.
Daha düşmeye devam edecek bence.
Pas seksen bir.
Okay.
Dribble.
Dribbling oralarda falandır.
seksen iki.
Öyle.
Like you, no?
Defensive.
Düşüktür.
You say?
<laughs> İmkanı yok kanka onun. İmkanı yok.
Normal ya. Bak,
Não,
Okay, leave
altmış beş mi?
Pasta falan ya.
Fizikte altmış beş mi?
Physically, six.
altmış.
Uh, so this is very bad.
seksen iki bir.
Very bad.
Eight,
seksen.
Okay, okay.
No done, no done.
Oğlum onu Madrid'dekilerin de var mı lan bu? Real Madrid'de de bakalım mı onlar kim bilir kendilerine ne yazıyorlar diye.
Onlar da var ama onlar biraz Onlar değişik bir sistem yapmışlar Çağrı.
Yapıyor, her yapıyor.
Şinasi'nin o yapılanamayan kontenti var ya, çark kontenti.
Ee,
<laughs> Ortaya bir çark almışlar. Camavinga ile Arda, e, Rüdiger'le de Tchouaméni olmuşlar, oynuyorlar.
Aa, Arda var mı?
Var, Arda var.
İzleyelim o zaman.
Let's go, my friends.
Talisca hız altmış.
Like shit.
Vamos começar aqui pela
Bu nadir değil herhalde. Nadir mi?
Speed. Speed. Quanto é que vocês acham?
Evet, bu nadir galiba. Evet, yandan kulakları şey.
Quanto era o seu?
Nadir değil mi kart?
Mío era setenta
Inteligente, vai estar bem parecido.
altmış sekiz falandır ya.
Hız mı?
Evet.
Yet, altmış sekiz yetmiş iki falan oralardır bence.
seksen yazmışlar zaten işte.
Bence yetmiş küsürdür ya. seksen de olabilir.
Chapadinha tá aí.
The shoot.
eighty-five.
seksen beş şut vardır.
Good shoot. Score a lot of goals.
Vardır.
eighty-five for me.
seksen iki üç.
O que, que você acha, paizão?
Eu acho que vai estar. Posso colocar o cabeça?
Şutu vardır ya. Şutu iyi.
Pode, claro.
Şut var ya, ofans orta saha.
Deve. Of course.
Bu nasıl sekiz yazış ya?
eighty-two.
Pass. Ah, Quality.
seksen iki normal.
Sen şimdi bizimkilere göster.
Ali.
eighty-two, the same.
Sizleri biraz gördüm ya.
Dribbling.
Dribble.
Brasil. Quality, quality.
Vamos dribbling.
Quality.
Três.
Quanto que tava?
I put eight.
oitenta e cinco?
Var, driblingi var. Hakkını yemeyelim. seksen beş falan driblingi var.
Também.
Quanto você acha?
Bence de seksen küsür vardır.
six.
seksen altı bile olabilir.
Yok oha.
Try, let's try.
Abartma. seksen üç seksen iki belki.
seksen bir falan.
Because now Now it's come down.
seksen altı.
Ama seksen altı yazdım.
Now it's going.
I put uh, fifty-two.
Less than me impossible.
kırk beş.
otuz sekiz falan yazalım defansta. otuz sekiz.
cinquenta e pouco.
otuz.
cinquenta e cinco.
E o físico?
Çok olmuş.
Physical.
beşi nereden yaptı gördünüz mü?
Oh.
I put
Garip.
Ters
sessenta e cinco.
Alttan yaptı.
beş, seksen iki yuvarlak yapıyor.
Quanto foi?
sessenta e cinco.
İyi topçular böyle yani.
elli.
sessenta e cinco.
Yani orada bir elli altı falan. elli altı altmış arası
Yok, elli altıda değildir. altmış vardır.
Geral.
Oitentinha.
setenta?
Não,
seksen üç müydü lan geçen sene bu Ali?
Galiba seksen üç ya da
Galiba.
seksen iki falan.
seksen bir inmiştir. seksen bire mi seksen ikiye mi ne bir şey inmiştir.
Speed.
Hız.
Vamos lá ver.
yetmiş altı.
Oha, yetmiş altı abartmışlar.
Chute.
Şut.
Dedim ama seksen altı vardır dedim şutu.
İyi, iyi.
Birebir yazdım şutu.
I think it's higher though, no?
oitenta e dois.
Ó, aí.
O seu, vai, o seu máximo vai estar no alto, acho.
Drible.
Drible.
Dribbling seksen iki çıkış.
oitenta e um. Suspeita, bem. <laughs> It's gonna down.
No come back defense. For sure.
Yine en yakın Talisca bildi ama bu sefer.
Ok.
beş.
Físico.
otuz sekiz dedim ben. Beni saymıyorum.
Oha, fiziği yetmiş dört.
Lá em cima vai estar mais alto, vai estar oitenta e três por aí.
Fizik.
Fizik bir tık abartmışlar.
Değil mi ya?
Evo'luk kart olmuş bu arada.
seksen iki falan kart.
At Evo'ya tertemiz.
Que, que jogador, rapaz.
Ederson'u merak ediyorum. Evet, hiç kaleci görmedik.
Ederson seksen beş falan mıydı?
Atlama yaz doksan.
Daha yüksekti.
Hmm.
Geçen sene.
Bro, it's difficult for us.
Kaleci zor ya.
Because I never see
Kaleci nasıl bileceksin ki?
I think, uh, for, for me,
Refleksleri vardır ama doksan.
sekiz sekiz.
oitenta.
E, az lan.
Você sabe mais que nós.
Bence banko bir doksan vardır ya.
Az dediniz oğlum.
seksen az oğlum atlamaya.
seksen ne abi?
Second one?
Az abi kaleci bu adam
Ederson oğlum bu. En az seksen beş atlaması bunun.
nine zero.
FIFA'da da sevilen bir karttır yani.
oitenta e dois, oitenta e dois.
Yeah, eighty-two, eighty-three.
Oğlum Eder bir şey söyleyeceğim. Abartma falan diyorsunuz da hocam.
Çok az veriyor.
Bu Ederson kartı şimdi Fenerbahçe geldi diye mi öyle diyorsunuz? Bu bu kartı biz geçen sene oynuyorduk.
seksen sekiz de abi.
Evet, seksen sekiz falan da oğlum
Evet, bana da çıkmış.
Abi.
kart.
A T L ne lan? Atletik Mi?
Atlama.
Atletizm mi? Atlama.
Atlamadı işte. Hı.
Çok öldürdüler. seksen falan mümkün değil ya.
seksen olamaz abi atlaması.
Ne?
Ben sana diyeyim yani. Bu kartın en az seksen beş olması lazım. O da Fener'e geldi diye yani düşürmüşlerdir belki.
Tamam, bu kart eksi üç yemiştir ya. Eksi iki, eksi üç net yemiştir.
Ya hadi o da yani bu, bu lige geldi diye eksi üç yemiştir.
Nasıl ya, öyle şeylere mi bakılıyor FIFA'da?
E tabii canım.
Tabii tabii.
O vuruş iyidir vuruş. Ayakları iyi.
Ayakları iyi bunun. seksen yedi falan mı? seksen altı, seksen yedi.
Mano, ah, é alto.
ninety, ninety.
Vardır, seksen yedi vardır.
ninety-nine, for sure. Não, I don't know.
Olur doksan
Reflex is good.
Bir tık abartı gibi mi?
Refleksleri,
Now, now I'm too old.
Refleksleri seksen yedi.
eighty-five. Yeah. Yeah.
Kalecide bir de yüksek rating veriyorlar ya.
Tô colocando tudo muito alto.
Düşük yazdı bence.
Az yazıyor ya.
Evet evet düşük yazıyor.
Hum.
twenty-two.
No, no.
I put forty, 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 forty. Yeah.
fifty-five.
Hızın önemi yok ya hızın.
I think so.
High.
Yeah. I put forty-five.
Yeah, you are king.
Oğlum bu adam bu kadar kamplı mıydı ya?
Pozisyon bilgisi seksen sekiz falandır.
Beşin çizgisini atmadı.
Yaz bir seksen iki.
In the base on the
seksen iki, seksen beş yaz.
seksen.
eighty-five.
Kaç yazdı amına koyayım lan?
The principal.
İki yazdı galiba.
seksen iki yazdı.
sekiz C.
Five.
Oğlum adam var ya inanılmaz mütevazi yazmış, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Four. Around there. For me, I think.
seksen beş yaz.
Yeah. I
İyi bak.
Aynen.
Oğlum bunun çizgisi nerede ya?
Yirmi.
Beşleri de kapatsan hocam.
Çizgisini at ya.
seksen sekiz miydi geçen sene?
Geçen sene seksen sekizdi. Bak seksen üç atlama.
seksen üç aynen.
Eksi iki yemiştir.
Hundred.
Top kontrolü seksen iki.
Okay.
Güzel.
Kick. ninety-nine.
Kendini biliyor.
doksan bir.
Oo.
Reflex.
Aynen,
Ayakları iyi abi.
Refleks seksen üç.
Talis'tan da yüksek oluyor.
Já vai estar noventa lá em cima. Lá.
Hız.
Speed.
Hızı çok yazmış.
Kendini biliyor adam.
Hız altmış dört.
Hızı çok yazmış.
Pozisyon da seksen altı falandır.
Beş yazmış oğlum.
seksen üç.
seksen üç.
Oh,
Tek attı.
Very good.
Güzel yazmış.
See the principal.
Harbi hepsi.
ninety, I think.
Ama overall'da kaç yemiş?
seksen beş. Eksi üç yemiş.
Bu adam seksen sekiz miydi geçen sene?
Geçen sene seksen sekizdi galiba.
Ama City'liydi çünkü geçen sene ondan.
Hello guys, this is our second game.
Meta kart.
Kopya kartı birleşmesi gibi oldu.
We play Guess Who today. Let's go.
Sürekli Ederson çıkıyordu ya.
Tipleri bir kes ya.
So my player is Turkish.
Tipleri bir kez.
My player is Turkish.
Kopardı.
No.
No.
My player is from South America.
No.
No.
Ne alaka abi ya?
Ben
Talisca'nın da oturuş falan ne ya?
Um, my player is midfield.
Kimse bilmiyor ki amına koyayım İrfan nerede oynadı. Abi adamı oynatmadılar ki nereden bilsinler.
Herkes şov peşinde.
Herkes bakıyor neredeydi diyor İrfan diyor.
Okay.
My player is defender.
No.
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 Okay.
Yes, but no.
Yeah, it's no.
My player is midfield.
No.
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 My player is defense.
Yes. No, mm, is my player not midfield. Um, my play is Turkish. Um, my play is left foot. Talisca knows.
Yes.
Ulan Fener'de de bir dünya var.
Have
Fener'de sağ ayaklı yok ki.
Sağ yok Fener'de.
No.
Definitely no.
Oğlum Talisca bayılacak gibi duruyor ya.
Uh, my player is strike.
Bayılmış kanka zaten, sarmamış görüyor musun?
Beşiktaş özlemiş.
No.
For sure no.
No.
My my player is good defense.
Nasıl soru ya?
Talisca kafanı versene birazcık. Az önce de defansı sordun. Yine defans soruyorsun.
Wait.
Um,
Baba ben seyirci.
Bilmiyor ki takımda kimler kaldı kimler gitti.
A good shoot.
Oğlum niye devamlı bakış?
İrfan'ı tanımıyor olabilirler mi?
Bence de.
Koptum.
Zaten Ederson'la Asensio tanımıyor abi hiç.
My player is midfielder.
Evet, onu nasıl yapacaklar?
Yes.
My player is Turkish.
No.
No. I try.
E ne olacak böyle hiç bilemeyecekler.
Defense. Not Turkish. Maybe Skriniar, no? Yes.
Lan bu Talisca akıllı adam biliyor musun? Harbiden akıllı adam. Biraz çalışsa on numara adam.
No fun, né?
Skriniar.
Aa, Fred de bildi.
Yes.
Eu já sabia já.
İyi bildi ha.
Na, na, na escola eu falei left foot, I already know.
My, my player has arrived this year to Fenerbahçe.
Yes.
Yes.
Try?
It's Mexican.
Oh, no question. The next
Söylemişler galiba.
Edson, Edson.
Você não vai saber. Vai.
My player is Portuguese.
Yes.
Nelson Semedo.
Laması niye vermişler? Hepsi bir anda bildi ya.
Galiba.
Oğlum harbiden lan.
Thank you guys for watching.
Bir şey olmuş.
I hope you enjoy. I hope you have fun. Thank you so much.
Eyvallah kralın ya.
Yani güzel olmuş. Çok fena değil. Sonlara doğru birbirlerine yardım etmişler ama. Galatasaray'ı izlememize gerek var mı ya?
İzleyelim
Ya, bizim tatlar.